Dostlarım merhaba. Hazırladığım videolara gelen yorumların hepsini dikkatle okuyorum. Bazı takipçilerim doktorların farklı önerilerde bulunmasından çok şikayetçi. Kime inanacağımızı şaşırdık diyorlar. Bir doktor yürüyün diyor, öbürü koşun diyor. Bir doktor bir şey yiyin diyor, öbürü sakın yemeyin diyor. Hocam siz doktorlar bir araya gelin, oturun anlaşın, aldığınız kararı bize iletin diyenler de var. Bir konuda menfaat, ticaret, beslenme sektöründe olduğu gibi milyarlarca dolarlık bir pazar söz konusu ise tartışma kaçınılmaz oluyor. Farklı görünüşteki doktorlar bir araya gelip altılı masadakilerin yaptığı gibi havadan sudan konuşur, temel meselelerde anlaşamadığımız halde anlaşıyormuş gibi bir görüntü verebiliriz ancak bu da sizin işinize yaramaz. Dostlarım, bir besin maddesinin faydalı mı yoksa zararlı mı olduğunu anlamak için yapacağımız ilk iş o besin maddesi hakkında yapılan bilimsel çalışmalara bakmak olmalıdır. Ben de öyle yapıyorum. Bir besin maddesi hakkında konuşmadan önce o konuda yapılan yayınları dikkatle okuyorum. Ancak şurası da bir gerçek ki bilimsel çalışmalar da her zaman aynı sonucu vermiyor. Geçenlerde bir meslektaşım her gün bir yumurta yemenin kalp damar hastalığından ölüm riskini artırmadığını, tam aksine azalttığını gösteren bir çalışma paylaştı. Birkaç takipçim bu çalışmayı bana gönderip hocam bilimsel çalışma bilimsel çalışma diyorsun, buna ne diyeceksin bakalım diye sordular. Her sene basında yumurta yemenin, et yemenin, hatta tereyağı yemenin damarları tıkamadığını, aksine faydalı olduğunu iddia eden birkaç çalışma yayınlanır. Et, süt, yumurta üretici birliklerinin üniversitelere ve araştırma kurumlarına maddi destek sağlayarak bu çalışmaları manipüle ettiklerini bildiğim için bu yayınları dikkatle okurum. Örneğin saygın bir dergide yayınlanan bu çalışmada çok yumurta yemenin kalp damarlarına hiçbir zararı olmadığı sonucuna varılmış. Araştırmayı incelediğimizde çalışmanın yumurta üreticisi bir kuruluş tarafından yaptırıldığını görüyoruz. Yani yanlı taraflı bir çalışma. Bir başka örnek daha vereyim. The American Journal of Clinical Nutrition dünyanın en ünlü, beslenme konusunda en çok itibar edilen ve takip edilen dergilerinden biridir. Bu dergi Amerikan Sığır Üreticileri Birliği, Amerikan Şeker Üreticileri Birliği, Pepsi Cola, Mars Çikolata firması ve Mısır Şurubu Şekeri Üreticileri Birliği gibi kuruluşlardan maddi destek alıyor. Böyle bir dergi ister istemez mali destek aldığı kuruluşların menfaatini kollayan yayınlara daha çok yer verecektir. Bu kuruluşların bilimsel çalışmaları nasıl manipüle ettiklerine dair bir örnek daha vereyim. Bakın, bütün dünya kırmızı eti çok yiyenlerde kolesterol yüksekliği, kalp krizi ve hipertansiyon riskinin daha yüksek olduğunu bilir. Bu çalışma ise tam aksine kırmızı etin kolesterol seviyesini ve hipertansiyon riskini artırmadığı sonucuna varmış. Böyle bir sonuca nasıl varmışlar? Araştırmayı yapanlar kırmızı et yiyenleri tavuk balık yiyenlerle kıyaslamışlar. Tabii onların da kolesterolü yüksek çıktığı için neticede kalp krizi oranları birbirine çok yakın çıkmış ve sonuç olarak da bakın görüyorsunuz kırmızı et kalp damar hastalığı riskini artırmıyor sonucuna varmışlar. Oysa kırmızı eti hiç et yemeyenlerle kıyaslasalardı, ki çalışmanın doğrusu böyle olurdu, o zaman kırmızı etin hem kalp krizi hem de tansiyon riskini artırdığını göreceklerdi. Çalışmalar bugüne kadar yumurta üzerinde yapılan bilimsel faaliyetlerin, bilimsel makalelerin yüzde altmışının yumurta firmaları tarafından desteklendiğini gösterse de yumurta ile ilgili yapılan tüm çalışmaları yumurta üreticileri yaptırıyor. Dolayısıyla yumurtayı öven, metheden yazıları külliyen reddedelim diye bir şey söyleyemeyiz. Diyelim ki yumurta hakkında veya başka bir besin hakkında bilimsel çalışmaların yarısı faydasını gösteriyor, diğer yarısı ise olumsuzluklarını ispat ediyor. O durumda, yani eşitlenme olursa ne yapacağız? Ben bu durumda terazinin bir kefesine o besin maddesinden elde edeceğimiz faydaları, diğer kefesine besin maddesinin olumsuz etkilerini koyarım. Yumurta çok zengin bir amino asit protein kaynağıdır. Size biraz önce gösterdiğim günde bir yumurtanın kalp krizi azalttığına dair çalışmayı da terazinin bu kefesine koyalım. Şimdi terazinin diğer kefesine de bilimsel çalışmalarla ispatlanmış yumurtanın zararlarını koyalım. Elimizde yumurtanın bir önceki çalışmanın tam aksine kalp damar hastalığı riskini artırdığını gösteren bir çalışma var. Haftada dört yumurta ve daha fazlasını yemenin kalp krizi ve felç riskini yüzde üç yüz artırdığını gösteren bir çalışma var. Şeker hastalığına neden olduğunu gösteren bir başka çalışma var. Kalın bağırsak kanseri riskini artırdığını zaten biliyoruz. Bir kadın ne kadar çok yumurta yerse meme kanseri riskinin o kadar arttığını gösteren bir çalışmamız var. Ve haftada beş yumurta yiyen erkeklerde saldırgan prostat kanseri riskinin yüzde kırk beş arttığını gösteren bir başka çalışma daha var. Teraziye tekrar baktığımızda risklerin yumurtadan göreceğimiz faydadan biraz daha ağır bastığını görüyoruz. Kendimize şöyle soralım. Yumurtadaki proteini, amino asitleri başka besinlerden alabilir miyiz? Alabiliriz. Yumurtada bulunan tüm protein, tüm amino asitler, esansiyel amino asitler de dahil olmak üzere bitkilerde vardır.
Örneğin ıspanak, brokoli, semizotu, kabuklu kuru yemişler ve bakliyatlar zengin protein kaynağıdır. Yani özetle yumurta yemezseniz bir şeyiniz eksik kalmaz. Yumurtaya haksızlık yapıyorsun dememeniz için faydalarına ilaveler yapalım. Çimlerde otlayan veya çöplükte eşelenen gezen tavukların yumurtaları omega üçten zengindir. A ve B on iki vitamini vardır. Potasyum ve kalsiyum vardır. Bunları da ekleyelim. Faydaları ve zararlarının gene eşitlendiğini kabul edelim. Şimdi ne yapacağız? Dostlarım, bir besin maddesinin faydası ve zararı eşitlendiyse, tam karar veremiyorsanız bakacağınız son yer evrimdir. Kendi kendimize şu soruyu sormalıyız. Bu besin maddesini kaç yüz bin yıldır yiyoruz? Bakın dikkat edin, o besin maddesini kaç bin yıldır yiyoruz demiyorum. Bin yıl evrimsel süreçte çok kısa bir süredir. Kaç yüz bin yıldır yiyoruz diyorum. İnsanoğlu bir besin maddesini evrimsel süreçte ne kadar eskiden beri tüketiyorsa, o besin maddesi ne kadar az değişim göstermişse vücudumuz o besin maddesine o kadar uyum göstermiştir ve o besin maddesi vücudumuz için o kadar faydalıdır. Bir besin maddesi evrimsel süreçte insan beslenmesine ne kadar yeni girdiyse vücudumuz için o kadar yabancıdır ve o kadar zararlıdır. Marketlerde satılan paketli işlenmiş ürünleri yememenizi istememin sebebi de budur. Eminim şimdi göstereceğim bu sevimli hayvanı hepiniz tanıyorsunuzdur. Avustralya'daki okaliptüs ormanlarında yaşayan koala keselilerinin tek besini zehirli okaliptüs yapraklarıdır. Tabi bizim için zehirli. Ağız ve diş yapıları sadece okaliptüs yapraklarından beslenecek şekilde bir değişim geçirmiştir. Koala keselileri günün yirmi saati uyur, ağaçlarda yaşar, ağaçtan aşağı neredeyse hiç inmez ve neredeyse hiç su içmezler. Koala sözcüğünün kökeni de aborjin lisanında su yok anlamındaki kulavan kelimesinden gelir. Hepimiz suyun biz insanlar için ve hayvanlar için ne kadar faydalı olduğunu, vücudumuzdaki toksik maddeleri atmakta yardımcı olduğunu biliyoruz. Şimdi yetiştirme kamplarında yaşayan koalaları tutsak ve onlara su çok faydalı diyerek her gün zorla bir litre su içirmeye kalksak veya her gün günde bir yumurtayı zorla yedirsek acaba ne olur? Büyük ihtimalle su içmeyecek, yumurtayı da yemeyeceklerdir ve zorla yedirirsek de muhtemelen hasta olacaklardır. Çünkü koala keselileri üç yüz bin yıl önce yumurta yemiyorlardı. Peki biz insanlar üç yüz bin yıl önce günde bir yumurta yiyor muyduk? Yemiyorduk. Dostlarım, Hayvanları gerek bir çitin arkasına veyahut da bir kümese toplamanın tarihi çok yenidir. Tavuklar yaklaşık altı sekiz bin yıl önce Hindistan'ın doğusundaki ormanlarda yaşayan kırmızı Hint kuşundan evcilleştirilmişlerdir. Günümüzde hala dünyada kümes hayvanlarından faydalanma becerisini gösteremeyen topluluklar yaşıyor. Peki bundan yüz bin yıl önce, üç yüz bin yıl önce insanlar hiç mi yumurta yemiyorlardı? Hayır, yiyorlardı. Kuşlar o zaman şimdi olduğu gibi doğadaki vahşi kuşlar yılda bir kere bahar mevsiminde yumurtluyorlardı ve insanlar da o kuşların üreme yumurtlama dönemlerinde ormanı gezerek, dağların zirvelerine çıkarak kuşların yuvalarını buluyor ve şayet kendilerine vahşi hayvanlardan, ayılardan, yılanlardan kalan bir yumurta olursa onu yiyorlardı. Yani yılda birkaç yumurta tüketebiliyorlardı. Şimdi de yılda birkaç yumurta yersek bize hiçbir zararı olmaz. Ancak üç yüz bin yıl önce insanlar kesinlikle her gün bir yumurta yemiyorlardı. İşte bu yüzdendir ki günde bir yumurta yemek insanoğlunun evrimine, insanoğlunun bedensel uyumuna aykırıdır ve yumurtada bulunan fazla protein ve büyüme hormonları insan vücudundaki e, tümöral hücreleri tetikler ve kalın bağırsak kanseri başta olmak üzere meme ve prostat kanseri gibi malin hadiselere neden olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Videonun başlığına geri dönecek olursak kime inanacağız, kime güveneceğiz diyenlere tavsiyem şudur. Kimseye güvenmeyin. Benim ne dediğime, Doktor Ali'nin, Doktor Canan'ın ne dediğine değil, gösterdiğimiz delillere, bilimsel makalelere bakın. Hangimizin gösterdiği deliller daha kuvvetliyse, hangimizin gösterdiği makaleler daha saygın dergilerde yayınlanmışsa ve hangimizin önerilerinin arkasında bir ürünün satışı, promosyonu, pazarlaması yoksa ona inanın. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak için et, süt, yoğurt, yumurta fark etmez. Hayvansal besinlerin tümünden ve şekerden uzak durun. Katı sıvı fark etmez. Yağları da mümkün olduğu kadar az tüketin. Haftaya bir başka konuda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.